yirmi bir Brawl Stars bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Supercell'in verdiği tazminatları alacağız. üç tane melek, üç tane de e, şeytan star hediyesi verdiler. E, herkese. dört yüz kupa üstü bildiğim kadarıyla insanlara. Ben tüm hesaplarımdan alacağım bunu. Oh, iyi ki şeytan açtık, tırt çıktı. Oh, bir şey geliyor ama çok küçük bir şey. Dediğim gibi sprey çıktı. Bu da, bu da aynı şey. Aksesuar çıktı bunun da. İyi. Bir sprey bir aksesuar aldık. Yani ben bana hiçbir zaman Mortis'in e, geçen olan karşı ha e, bana hiçbir zaman Mortis'in veya Edgar'ın kostümü çıkmayacağını biliyorum. Ve hala ama hala da bir ümitle açıyorum. Belki çıkar diye. Bak Melek Star hediyelerinin hiç şansı yok yani bende. Hadi hiç kimse yok. Melek Star hediyeleri bağlı mı neli? Artık yani hiç kime çıkmıyor. Kaç hesap var? bir, iki, üç, beş tane hesap var. Açacağımız beşi de üçe vurursak on beş, on beş, otuz tane star hediyesi açılımı olacak bu bak bu, bugün. Bu videoda. Evet, yine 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 arkadaşlar klan dağıldı. Artık dağıtmadım, artık biri dağıttı. O da yani ee, çok ne, neyse artık o konulara girmeyelim. Oo, bir şey geliyor. Yine küçük bir şey. He. Ee, sonra başka <clears throat> bundan yine küçük bir şey. Orta yani orta, bunlar orta bak. Bu artık hiçbir şey çıkmaz bunun içinden. Ee, min, ama yani bazı yerler var ki yani bazı arkadaşlarım var ki diyorlar ki bana mesela mo, e, şeytan hediyesinden hiçbir şey çıkmıyor. Melek hediyesinden her şey çıkıyor. Mesela benim şansım melek hediyesinde olabilir ama yani ben gördüğüm şu an e, kulüptür, ay yeniden doğuşan kulüptür, arkadaşlarımdır, sınıftır falan hepsi bir tane şeyde. Yani bir tane sadece e, yani şeytanlar ancak şans oluyorlar. Melekte değil. Oo, yine aa, burada bak şeytanız burada bak. Şeytan olunca melek atıyor. Atacağız ilk. Çünkü şey her zaman tersinde daha çok şans oluyor. Yani benim totemim o. Ee, okey. Olma yok, bundan çıkmadı ya yok. Abi meleğe bir algı yapmışlar. Tazminat isteriz. Geliyor. Oo, çok iyi rozet. En beğendiğim rozetlerden biri bu arada. Dislike'dan sonra. Ha, ne çıktı bro? Bro ne? Geri intikam. Yenildiğinde çevrendeki düşmanları dev bir hasar. Oy. Çok iyi lan.
Bu klandan çıkalım. Hemen kendi klanıma. Bu kim? Bu kim lan? Lan bu kim lan? Niye? Aile dostu olma. Ay. Ben malım ya. Arkadaşlar videonun konusu saptı şu an. Biliyorum. Ama yani bu klanı aile dostu yapmakta mecburum ya. Çık. Çıkalım. Yetim yeni ad, yeni isim. Arkadaşlar yeni isim videosunu izlemediyseniz açıklamaya da linkini koyarım muhtemelen. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Hemen katıldık. Okey. Şimdi Handsome Bullet miydi neydi? Bu, hatta e, ne bileyim. Arkadaşlar burada size eFootball'dan bahsedeyim. Bundan sonraki video eFootball yine Azerice olacak. Çok yakın bir zamanda olacağımı söz verem e, veremiyorum. Çünkü bayağı bir çalışmam lazım. Şu an üç yüz elli yedi elmasım, e, pardon altınım var. E, ilk olarak maç bileti premium alacağım. Sonra hesaplayı alacağım. Oradan Touch Mani üzerine artı beş yüz olacak. Yani bak beş yüz yaptım mı? İlk öncelikle premium alacağım. Yani en alttakini. Oradan e, Touch Mani falan katmayalım. bin e, altın aldım mı? bin, bin altınım oldu artık. Oradan sonra gideceğim beş yüze artık hesaplıya alacağım. Yani e, ikinciyi. İkinciden beş yüz yine dönecek bana. Olacak yine binim. bin altına. Oradan artık antrenörleri falan çok toplayacağım için. Oradan da e, sonra da gideceğiz. E, hmm, bayağı bir adam gelmiş. Ee, o beyler çözer o çocuğun. Keser o çocuğun cezasını. Katmayalım biz orayı. Karışmayalım. Beyler halleder ya. Hatta iki, iki dakika içerisinde o çocuğun atacağına eğer e, bence küfür etmeyi durdurursa artık atı, atacak, atmak zorundayız o çocuğu. İki, aha, aha, yok, yok gelmedi. Bu video arkadaşlar benim için o kadar e, bahtsız oldu ki hiçbir şey çıkmadı ya. Hakikaten yani görüyorsunuz artık e, otuzuncuyu açıyoruz. Hiçbir şey yok abi. Piyasada hiçbir şey yok ki. Yok abi piyasada. Oha, iki tane melek orada da bir şey çıkıyor. Wow. Aa, Colton, yes. Yes. Yo, üçüncü de artık çıkmadı arkadaşlar. Evet. Buradan bir tane güç alacağız. Acaba ne çıkacak? Yok, çıkmadı. Güç. Yetim Mutlu'da hemen e, klana yeniden girelim. Ediyorum hesap banisini çalmışlar ya. Ha, okey. Şikayet et kanka. Hızlı hepiniz şikayet edin. Al e, e, ha, okey.
Bu profilini değişti aynen. Hemen bize şikayet edelim. Hani inşallah doğrudur ya bunun dediği. Laskopat şikayet et. Buradan şikayet ettik. Şikayet etme sözü. Ee, ya bunu değil. Şuradan. Ha, mesela mesela şikayet et. Ay, iptal değil. Şikayet edilsin. Tamam. Okey. Let's go. Evet arkadaşlar, yeniden ana hesabımıza geçelim. Bu videoda gördüğünüz gibi otuz tane, on beş tane on beş tane melek, on beş tane de e, şey hediyesi. O Umut Fenk, oy adaş. Neyse. on beş tane melek, on beş tane de şeytan star hediyesi açılımı yaptık. Böyle videonun devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.